Arkadaşlar ve bugün İrem Hoca ile matematik dersi oynamıştım ben bir kere. Bir daha oynayacağız. Nerede? Şu. İrem Hoca ile matematik dersi.
Hoş geldin be ya.
Şimdi challenge'ımız var. Ölürsek ama 3 hakkımız var. 3 hakkımızı kullanırsak, hatta 2 hakkımız olsun. 2 hakkımızı boşa harcarsak bölüm biter.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Bunun cevabı şu an abi 2. Cevabı 2. Yanlış. Hatta değil. Hani şurası şey olsun. Matematik dersi olsun sadece. Neyse, başlayalım.
Aa, merhaba çocuk.
Selam hocam.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Burası dünyanın en harika okulu. Feriha var.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru
Arabistan. Karabistan. Neyse, zaten bu soruları yanlış bildik. Hocaya bak. <laughs> Neyse. Defter ki, keyif ki. Evet, 4. Ay 4 diyorum ya. 2. Ya nasıl 2 değil? 2 değil mi cevap? Evet, Arabistan. Eyvah. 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 Eyvah Tufan, eyvah. Neyse. 50 kuruşu da almadık ama ya. Hoca çok hızlı. Body foto geliyor hoca. Hoca geliyor. O kadar hızlı ben onu bitiremem. Hoca geliyor. Tiki var. Tiki Arabistan, Karabistan. Geliyor. Hoca geliyor. Tiki, hayır. Tiki bunu yapma. Tiki bunu yapma. Abi. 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 Orada parmak var. Oldu. ChatGPT'ye soracağım. 7'ymiş. 7. Evet. Cevap 11. Arabistan, Karabistan. Cevapta. Şuradaki cevap Arabistan, Karabistan. Hoca sinirli. Hoca şaşkın. Hoca geliyor. Geliyor hoca. Hoca geliyor mu? Ne var? Evet, tamam. Ve senin elinde var. Oo. Bak.
Tam bir canavar. Kimse <coughs> Çaylar, çaylar. İki tane oldu parmak var. Fero için önemli. Bir. Atlarız. Eyvah. Eyvah. Hoca hızlı. Geliyor. Bizden bir canavar.
Kürbistan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Saklanır kek
Montaj yaparken ölmüşüm ya. Neyse. Son bir dakika. Neyse hadi görüşürüz.
İrem Hoca.